Arkadaşlar merhaba, kanalıma evime hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Nermin çalışmaya başladı inşallah. Çok güzel tariflerle geri döndüm diyeyim. Bu arada düğün yaptık biz kızımıza. Yağmurda düğünde ıslandık, düğünümüzde ya, açık havada yağmur yağdı. Çok hastalandım. Anca toparladım. Bu asma mevsimi geçmeden de size bir video çekmek istedim. Ben geçen yılda yaptım bunu ama birçok tarifler olmaya başladı. Ben anlatab yani tam anlattım mı acaba dedim. Bir kere daha çekmek istedim. Çünkü her sene biraz daha geliştiriyoruz kendimizi. Daha güzel tarifler yapıyoruz. Hakan, bu sandalyeleri neden çekmedik? Ben niye sandalyenin arkasındayım? Gerçekten kusura bakmayın, şunu bir koyayım öyle. Bir sesin çıkıyor mu bak? <laughs> Kabahat sende de ondan, ben niye gerideyim? Şimdi arkadaşlar ben arkam dönmeyeyim diye güzelce anlatmak istedim. Çünkü herkes gerçekten bu konuda meraklı gördüğüm kadarıyla.
Şöyle göstereyim yaprağı.
Biz yaprağın yani ana vatanındayız şu anda. Manisa Gölmarmara'dayız. Turgutlu, Salihli, bizim burası çok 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 yaprak toplanıyor. Tonlarca yaprak toplanıyor, emin olun. Ee, kadınlarımıza bir e, nasıl diyeyim iş imkanı çıkıyor. Yani bir kadın günde aşağı yukarı otuz kırk kilo yaprak topluyor. Ee, düşünün, satıyor yani bunu. Eline imkan, hani sermayesiz boş vakitlerini değerlendiriyorlar. Çok güzel bir uğraş yapabilen için. Benim gibi be- beceremeyenler de hazır alıyor. Şimdi ben size gerçekten denenmiş tarifleri yap- vermeye çalışıyorum. Ben bunu nasıl yaptım? Bu, bunun aynısını hazırladım. Yani ne yaptım? Kat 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 aralarına tuz koydum. Bakın. Aralarına tuz koydum. Yaprakları böyle koydum. Ondan sonra bakın. Aralar, şimdi üzerine aynı onunla yaptığım gibi bakın sıcak su koyacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Birden dökmeyin, pof diye üstünüze gelir. Ha, bunu soğuk suyla da yapan var ama ben sıcak suyla yaptıklarımın daha memnunum. Bilmiyorum renginden falan. Değil mi Hakan? Genelde.
Tam kaç kilo yaprak var? Ne kadar?
Mesela ben çok büyük bidona yaptım. Onu da gösterebilsem göstereceğim.
Şimdi mesela burada ne kadar yaprak var? Ne kadar tuz attın?
Heh. Şimdi arkadaşlar biz burada çok yaprak yapılıyor. Gerçekten çok yaprak yapılıyor. Bunu kaç kilo yaprak yapıyorum? Acaba kaç kilo da su koymalıyım, tuz koymalıyım diye ölçmek çok zor. Bana göre zor. bir kilo iki kilo yapıyorsanız tamam. Bunların da mümkün olduğu kadar her yerine denk getirmeye çalışın. Sıcak görenler daha çabuk sararıyor çünkü. Bunu da üstüne ağırlık koyacağız sonra. Onu da göstereceğim.
En güzel sonucu ben bundan alıyorum.
Tamam da şimdi bunu takriben ha bunda ne kadar yaprak var, ne kadar tuz attın?
Şimdi anlatacağım.
Yani bir ölçü ver insanlara.
Şimdi bunu ölçü, ölçü. Ya bir kilo yapanlar için ölçü vereceğim ben. Mesela al, evden aldığınız bir kilo yaprak. O bile zor. Ben size şöyle söyleyeceğim. Mesela kaç litre su gidecek inanın bilmiyoruz. Bazen basıyoruz. Kalan suyu ben kavanoza koyuyorum, sonra ilave ediyorum. Bunu fa-, tuzu fazla gelmez. Kaç kilo yaprağı kaç kilo tuz diye birazcık böyle avucunuza alıp alıp dökeceğiniz bir. Sıcak suyu da dolduracaksanız bakın. Bunun suyu fazla gelecek ama ben bunu ne yapacağım? Bir yerde tutacağım. Bak sarardı bayağı. Bir gün oldu bunu. Dün, dün yap, gece yaptım. Tamam mı? Bazı yerlerine su bile gelmemiş. Bak bazı yerleri nasıl güzel sararmış. Bunu her yerine sıcak suyu tam dökmediğim için oldu bu. Bunu bir ölçmek çok zor.
Bu birkaç gün
Bu bir gün durdu Hakan. Bu bir gün.
ha birkaç gün dursa daha da alır, hepsi güzel olur değil mi? Birkaç gün beklesin.
Hayır. Ee, şimdi bak yirmi dört saatten bir, bir buçuk günden fazla bunu tutarsan erime başlar. Bunu illa kaldıracaksın. Olduktan sonra çıkarırsan böyle hiçbir şey olmuyor da. Mutlaka kavanozlayacaksın, hava almayacak. Ha, soğuk suyla yaparsan üstünü açık tutabilirsin. Ama sıcak suyla yaptığın zaman yaprak bir nevi piştiği için, bak şimdi gene konuşurken. Şimdi ben şimdi yaprak, e, tuz ölçüsünü nasıl vereceğim? Arkadaşlar suyu kaynatın. Ölçerek kaynatın. Tamam mı? Böyle sıcak dökeceksiniz değil mi? Suyu kaynatın. bir litre suya. Aa, ben tuzumu nereye koydum Hakan? Bir saniye geliyorum. Bunlar görünsün.
Ben yaptıklarımı göstereyim.
Benim bu sene yaptığım yaprakları anlatamam size. Çok fazla yaptım. Beni izleyenler benim limon hikayesini bilir. Azıcık da ona döndü.
Hmm, sararmaya başladı.
Nasıl?
Bu bir gün önce yapılan ya.
Heh, çek bakalım Hakan'cığım.
Şimdi bunu bugün sarsak yenil, yenilebilir mi?
Şu anda mı?
Evet.
Her an yiyelim. Ya, ay, şey, kabartmadan da sonuçta haşlayıp yiyoruz ya. Mesela ben tüketirken hepsini yavaş yavaş anlatacağım. İnşallah. Eksik hazırlanmışım. Neden bilmiyorum. O kadar da hazırlandım. Şimdi arkadaşlar mesela biz bunu döktük. Sıcak su her yerine almasını sağlayın bir. Mümkün olduğu kadar şöyle hafif açın ki. Aslında ben genelde, genelde şu ortasında mümkün olduğu kadar delik bırakıyorum. Böyle içinden her içlerine girsin böyle diye. Şunu böyle koyarken buradan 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 buradan, hele büyük bir dona mutlaka yapıyorum onu. Ondan sonra böyle içine almasını sağlıyoruz. Güzelce. Çok az daha suyum var. Ben artık göz kararı yaptığım için sıkıntı olmuyor. Ama Şimdi bu suyu biz bilmiyoruz nasıl azaltacağız Nermin Hanım. Birincisi bir litre suyumuza, sıcak suyumuza tam üç dolu yemek kaşığı bakın. Bu tuz. Bunu genelde bu tuzla yapın. Öğütülmüş tuzla yapın mümkün olduğu kadar. Bakın şöyle tepeleme. bir, iki, üç. Ondan sonra aziz Allah. Nasıl denk getiriyoruz çok şükür. Şunu dolduracağım. Dolduramadım. Azıcık eksik kaldı. Yine de görmeniz için buradan alacağım. Göz kararı bıraktım ama demek ki benim gözüm kararı da bozulmuş. Benim kızım bana bir video göndermiş. Göz kararı un koy diyenler ne halde anne bir bak diye. Şimdi arkadaşlar işte bu bunun katlarını yapın. iki litre suya altı kaşık, üç litre suya dokuz kaşık olarak böyle de gidebilirsiniz. Ha bu tuzluyu, tuzu sever zaten. Azıcık tuz fazla kaçmış. İnanın, <laughs> Hakan da bana bakıyor.
Yok, saracakları gün suyun içine bekletirlerse tuzu gider.
İnanın. Nasıl?
Yani sarmayı, dolmayı yapacakları gün suyun içine bekletirse tuzu gider.
Islatacaksınız tabii. Suysa e, çok da aşırı suda bekletmeyin. Lütfen, o zaman da tadı tuzu gidiyor. Ne yapın? İçine mesela konserve bazen yapıyoruz kışın. Domates koyuyoruz diyelim. Domatesi konserve koymayacaksınız mümkün olduğu kadar. Çünkü onun tuzu, bunun tuzu fazla gelir. Biraz azaltarak koyacaksınız. Bakın çok güzel olacak. Bu da güzel. Bu yaprak da çok güzel. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir litre sıcak suya üç dolu yemek kaşığı tuzu koyduk, karıştırdık. Bu bir ayardır. Ha, dökelim yapalım, zaten çok alıyoruz diyelim, attım. Fazla bir yaprak alıyoruz. Biz ben ben abarttım mesela bu sene. O zaman da ölçmenize gerek yok. Emin olun, ıslatıp da bir de sıcak suya batırıp çıkarırsanız kaynayan suya, haşlamak değil de ben illa onu bir batırıp çıkarıyorum sararken. Mis gibi yaprağınız olacak, bundan emin olun. Allah'ım günahımı giriyorum ezan okunurken konuşunca, bilmiyorum aziz Allah'ım affetsin. Bölmek de istemiyorum, su soğuyacak. Şimdi arkadaşlar bu bekleyecek. Bu bekleyecek. Ya mesela şu anda bugün ne? Pazar günü.
Pazartesi.
Pazartesi pardon. Pazartesi bunu biz akşam dokuz gibi çekiyoruz değil mi? Ezan kaçta okunuyordu?
Dokuz buçuk civarı.
dokuz buçuk muydu?
Yani bekleyecek bu yarına kadar. Şimdi arkadaşlar bu dün yaptığım. Aynı usul yaptım. Ama bunun üstüne ben ağırlık koyacağım. Mesela temiz tencereyi diyelim koyuyorum böyle. Anlatabildim mi? Tem, te, koyuyorum yani. Ama siz öyle koyun. Şimdi ben bunları kapattıkları kaynattım ama soğudular. Bunları da burada bekleteceğim. Size şimdi saklama koşullarını göstereceğim. Birinci saklama koşulları bakın. Havası, bunların gazı, gazı gidiyor böyle beklediği zaman. Böyle böyle cam şişe nasıl istiyorsanız. Bu plastikte, bu uzun yola gidecek çünkü. Bu cam şişe. Şimdi bunları nasıl koyuyoruz? Bu, böyle tercih edin mümkünse. Hani az kişiyseniz bir tanesi aşağı yukarı beş bardak pirinci sarıyor.
Tek kullanımlık.
Tek kullanımlık. Bunu böyle yapıyoruz bakın. Tabii parmaklar tombul olunca yapamıyoruz ama yapacağız, emin olun. Hadi bismillah. Hadi bakalım.
Şimdi bu tuzlu suda bir gün bekledi değil mi? Bir gün bekledi.
Bir gün.
Tamam. İkinci gün kavanoza.
Ha. Şimdi kavanoz zamanı. Onu tabii üstüne koyduk, sıra bastırılacak. Bu bir gün bekledi. Ama en iyi sonuç da bu oluyor bana göre. Hani denenmişler var, maceraya gerek yok diye düşünüyorum. Baksana. Yani arkadaşlar göndereyim diyeceğim ama hangi nasıl?
Çok güzel oldu. Altı sarısı.
Heh, çok güzel. Çok güzel yaprak. Bir de sağ olsunlar beni seviyorlar. Seçiveriyorlar. Ama arkadaşlar ben bu sene çok yaptım. Aslında yani bazen diyorum çekiliş falan yapayım, biraz göndereyim diyorum ama nasıl yapacağım, nasıl yapmalıyım bilmiyorum. Bana yorumlara yazarsanız Nermin Hanım şöyle yapın biz razıyız diye, o zaman yapabilirim. Mesela yaprak hediye ederim. Ama ben kendi kendime nasıl bir haksızlık yapmadan yapabilirim diye düşünüyorum, bilmiyorum yani.
Canım yorumlara bir rakam koy. Şu yorum, şu şu numaralı.
Şu saat <laughs>
Yok yok bin mesela birinci yorumu hediye göndereceğim veya beş yüzüncü yoruma veya iki yüzüncü yorum.
bin, bin, yüz yapsak Hakan.
Hani yüzde.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu böyle çıkacak içinden. Hiç korkmayın bakın.
Hani bir rakam koyup onu o anda yazana göndereceksin.
Öyle mi yapayım? Bak Hakan, Hakan böyle diyor.
Tabii kimsenin hakkını yememek istiyorsan.
Sizler ne diyorsunuz? Sizleri de bekliyorum yorumlarınızı. Şimdi arkadaşlar bakın. Tepebildiğiniz kadar tepin. Kıvırcığını bile almamışım bak. Doğal, her şey doğal. Şimdi bazılarını burada yeşil görüyorsunuz. Bakın iyi, iyi suyu dağıtmamışım. Onlar da sararacak. Sıkıntı değil ama daha düzgün yapabilirdim. Hadi bakalım bak aralarına. Bu yırtıkmış bak. Altına üstüne koyarız. Şimdi bakın.
Şimdi bir kavanoz bir tencere saracak mı?
Sarıyor. Güzel bastırınca sarıyor. beş bardak kadar pirinci sarıyor.
Hani güzel sıkı sıkı bastırdığınız zaman hem tuzlu suyunu az istiyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar tuzlu suyu neden yaptınız? Ee, kalıyor. Şimdi arkadaşlar bu da artık bu kadarı da olacak yani, ne diyeyim. Çünkü neden? Bu daha güzel sarardı. Bu çünkü neden böyle sarardı? Ee, bunun suyunu daha sıcak döktüm. Bunun suyunu birazcık böyle sıkıntılı <laughs> zamanımdı galiba. Bak hemen sarardı o, bak görüyor musun Hakan?
Evet.
Hemen hemen sararmaya başladı. Şimdi döktük. Bak çok güzel ama yapraklarımız gerçekten çok güzel. Şimdi bunu tepe tepe doldurduğunuz zaman tekrar su koymaya bile gerek kalmıyor. Kendi suyu yeterli oluyor o yaprakla gelen su. Şimdi buna niye bu kadar su koyduk? Üstünü örtmüyor başka türlü. Bakın güzelliğine bakın yaprağın.
Tabi kuruda kalırsa bozulur.
Hani ben satsam bu kadar reklam yapardım burayı. Yani kuru kalması iyi değil çünkü. Üstünü güzel örtsün diye. Bak bazıları yeşil kaldı. Onları da şimdi bekleteceğim. Hani bunun üstünü örtmezseniz bu, bunu yakalayamazsınız yani. O yüzden de üstünü örtsün diye biraz suyunu fazla yapın. Onun ondan sonra kenarda tutun. Bu bazen bunlar değil de plastiklerde falan fışlıyor diyoruz biz. Hani e, şey yapıyor.
Gaz yapıyor.
Su istiyor, gaz yapıyor.
Gaz üretiyor.
Mesela bu. Tamam. Üstüne kadar da suyu çıktı. Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bunu yapıp yapmamakla tamamen serbestsiniz. Ben biliyorum tabii zararlarını ama eğer ki bir dam bak bir, bir tane böyle bak bir tane şöyle küçükçük e, limon tuzu atarsanız bozulmamasını daha da garanti edersiniz. Doğru mu Hakan?
Evet. Hem sararır.
Ama atmayabilirsiniz zaten, hem çok sarı olur hem e, bozulmaz ama zaten bozulmayacak Allah'ın izniyle. Ama bunu böyle yapabilirsiniz. Bir sıcak suda bekleyen kapağı kapatıyoruz. Ters çeviriyoruz. Akarsa tutmamış demektir. Ondan sonra mesela az kişi misiniz? Buna yapın. Böyle katlayın. Birazcık ben çirkin katladım hatta. Daha güzel katlıyorum normalde. Şimdi arkadaşlar bakın yaprağımın güzelliğine bakın. Yani bizim Gölmarmara'mızın gerçekten gerçekten biraz tanıtılmaya ihtiyacı var sanırım. Ee, güzel şimdi e, çok çalışmalar var inşallah. Kadın kollarımız falan çok çalışıyor. Tanıtımlarımızı geliştireceğiz. Hakan fikrini söyleyebilirsin bana. Kesin bir şeyler görürsün sen açıkta. Şimdi arkadaşlar bunu böyle bakın bir tanesi bitti. İster küçük şişe ister büyük şişe. Şimdi ben Ee, susuz yaprak da denedim. Hatta onu da göstereyim olmazsa alabilirsem şuradan. Benim en hoşuma giden bu oldu.
Peki bunu aynı şekilde poşete koyup dondurucuya da atılabilir mi bu?
Bu ya, salamura olduktan sonra mı?
Evet, şimdi bu halde gene.
Adı atılır.
Yani bozulmaz yani bekle.
Bozulmaz.
Tamam, o daha kolay bence.
Ama ama mesela şu anda bu tam olmadı daha. Büyük, benim gibi büyük plastikte, hani ben senin şimdi kardeşin düğüne gelince mesela Emel'e bayağı bir verdim. Ne yapacak? Yerim yok dedi benim, o dondurucuyu açacağım dedi. Hani dondurucuya götürdüğü gibi dondurucuyu açacak yani. Ama salamura ben mesela çiğ dondurucuya atmayı sevmiyorum. Sevemedim onu. İlla ki bir işlemden geçerse güzel oluyor yani. Ben çiğ sevmedim. Şimdi arkadaşlar. İşte bu. Bak kendi suyu kendi birikiyor bak. Şimdi Hakan Bey, senden ricam Hakan. <laughs> Size arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hakan'a e, zorla bidonu eve getirttim. Bunun gibi ben kaç tane bidon kurdum bundan büyük öbürleri?
üç.
Üç. Ama neden kurdum? Benim bir, benim bir huyum var.
Şu video mu?
Ben açabileceğim mi?
Aç bakalım görsünler, aç.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Açılır açılır çevir. Ben gevşetmiştim onu.
Ay. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu ben iki üç gün açıkta beklettim.
Tamam. Bu gelecek seneye kadar dayanacak değil mi?
Durur, durur. Bu seneki mis gibi duruyor. Ben arkadaşlar yine de göstereyim. Bakın. Nasıl güzel oldu. Bakın. Çok güzel oldu yaprağım.
Bir sene durur mu?
Durur. Daha duruyor işte. Bir senelik yaprağım var. Mis gibi de yiyoruz. Ha şimdi bunu ne yapabiliriz? Çok arada olduktan sonra bak bunun suyu eksilmiş. Görüyor musun?
Biraz su mu ilave edecek?
Ha, biraz tuzlu su.
Tamam.
Üzerine tuz koyuyorum. İyice şey, bak soğuk su, tuzlu su.
Soğuk su.
Ha, soğuk su.
Yani mühim olan yaprak kurumasın.
Kurumasın.
Susuz kalmasın.
Bak şimdi mesela benim gibi çok yapanlar için gerçi bu ama burada kalan soğuk su var ya, tuzlu su. Ben ondan mesela üzerine ilave edeceğim. Bak görmedim. Yani bir haftadır da açmadım. Ama yaprağın güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Aynı yöntem. Bakın.
Kavanoza almıyor, bidonda bekletiyor.
Bidona yapıyorum. Ha, bu kadar bunu basıp su koyamadım tabii ki. Azıcını da başka yerden ilave ettim. Çünkü bu kadar basarsam su içine işlemez. Olmaz yani. Anlatabildim mi? Bak hiç hiç hiçbir şey yok. Allah'ın izniyle çok güzel.
Tamam, kapat yine.
Yapraklarımız çok güzel olmuş Hakan. Kaç gündür biz düğün, düğüncüyüz bu sene. Bakamadım ama suyu eksilmiş. Arkadaşlar suyu eksildiği zaman yaprağı bir litreye, hatta bunu koyabiliriz bak. İşte böyle hazırlayacaksınız. bir litreye bir bardak. Ondan sonra ben tekrar onu, o çekecek şimdi onu. Şimdi oldu Hakan'cığım. O da, onu da görmüş olduk. Bunun gibi üç tane bidon yaptım. Yani Allah nasip ederse gerçekten bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu akşam lütfen yazın. Ben de size nasıl göndereceğimi düşüneyim. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Yeni tariflerimde beni yalnız bırakmayın lütfen. Hayırlı akşamlar.